Bu kısa videoda panik atak ve anksiyete anında yapmamanız gereken üç şeyi hatırlatmak istiyorum. Bir, Eğer o sırada titreme gelirse bunu engellemeye, bastırmaya çalışmayın. Bedenimizin çok doğal bir stres tepkisi olan titreme geldiğinde aman etrafa rezil olacağım düşüncesiyle belki de bunu baskılamaya çalışırız, engellemeye çalışırız bedenimizin hareketlerini. Oysa bedenimizin bu sırada bildiği bir şey var. Bu baskılamamamız lazım. Aksine vücudunuzu hareket ettirmeye çalışın. Dışarı çıkın, yürüyün, koşun, kolunuzu bacağınızı sallayın. Gerekirse o titremeyi abartın eğer müsait bir yerdeyseniz. Peki neden? Neden bunu yapmamız gerekiyor? Neden titremeyi engellememeliyiz? Bunun fizyolojisi nedir? Bunun detaylarını başka bir videomda anlatmıştım. Merak edenler o videomu izleyebilirler. Linkini yorumlara ekledim. 2 aşırı hızlı ve derin nefesler almayın. Genellikle birileri fenalaştığında etrafına toplanan insanlar nefes al, nefes al, nefes almaya çalışırlar. Bunun üzerine kişi daha da hızlı nefes vermeye başlar. Oysa bu bizi daha da fenalaştırır. Çünkü çok hızlı bir şekilde nefes aldığımız zaman kanımızdaki karbondioksit düzeyi normalden çok daha aşağıya doğru çekilir. Bu da bizi daha da fenalaştırır. Bu yüzden hızlı hızlı ve çok sayıda nefesler almayın. Bunun yerine aksine nefesinizi yavaşlatın ve sayısını azaltın. Yavaş bir şekilde nefes alın. Nefesinizi hatta birkaç saniye tutun. Ardından daha da yavaş bir şekilde nefesinizi verin. Nefes teknikleri ile ilgili videolarıma, daha detaylı videolarıma ve bu işi neden böyle yapmamız gerektiğine dair daha detaylı bilgiyi içeren videolarımın linkini yine aşağıda yorumlarda sizinle paylaştım. Ya şöyle olursa ya böyle olursa diyerek felaket senaryoları yazma eğiliminizi fark edin ve durdurun. O sırada yani panik atak ya da anksiyete anında çok doğal olarak yine zihnimiz olası ya da olası olmayan pek çok sayıda tehdidi hesaplamaya çalışır. Bu yüzden de genellikle olayları olduğundan daha büyük algılamaya meyillidir. Ya hep böyle olursa ya daha beter olursam ya şu olursa ya bu olursa eyvah bana bir şeyler oluyor galiba gibi düşünceler gelecekle ilgili felaket senaryoları zihninize üşüştüğü an bunu fark edin ve kendinizi oradan çıkarmak için topraklama tekniklerinden sevdiğiniz bir ya da birkaç tanesini uygulayın. Topraklama tekniklerinden 20 tanesini anlattığım videomun linkini de Yine yorumlara ekledim. Panik atak ve anksiyete ile baş edebilmek için bedensel ve zihinsel çok sayıda tekniği daha detaylı biçimde anlattığım videolarıma ulaşmak isterseniz bununla ilgili oynatma listesinin linkini de yine yorumlara ekliyorum.